Cihan Oto Fren Servisinden merhaba. Bugünkü aracımız Renault Master. Müşterimiz frenler çok zayıf tutmuyor şikayetiyle geldi. İşte ana merkeze bakılacağız dedi. Abi ana merkeze ben yeni taktırdım. Sıfır dedi. Gerçekten aracın ana merkezi sıfır. Arka kaliperleri taktırdım. Sıfır. Neyi sorsak sıfır. O zaman demek ki nedir? Sıfır takılan yerde bir sorun var. Şimdi aracı özellikle meslektaşlarım bunu iyi dinlesin. Bu hatayı yapılabiliyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu aracın hava alma yerine şöyle göstereyim. Bakın parmağımın ucunda. Bakın aşağı bakıyor. Bunun normalde yukarıda olması lazım. Yani size şöyle göstereyim. Bu hava aracın hava alması normalde şu şekilde yukarı olması lazım. Ama bu araçta şu şekilde aşağı bakıyor. Bundan dolayı da araca siz ne yaparsanız yapın havasını alamıyorsunuz. Yani şöyle bir örnek de vereyim. Bakın şimdi şu kalip, e, kaliperin içindeki yağ haznesi olduğunu düşünün. Hava alma yeri şu parmağımın olduğu yerde olduğu zaman sadece yağ boşalır. Ama üstteki hava boşalmaz. Her zaman arkadaşlar hava almaların en yukarıda tepede olduğunu kontrol edin. Olabilir. Sağ sol kal-, şimdi birçok arkadaşımız diyecek ki sağ sol kaliper birbirinin yerine olmaz. Al kardeşim bak burada olmuş. Bu solun kaliperi, diğer taraf sağın kaliperi. Şimdi ilk kaliperi yer değişeceğiz. Aracın havasını alacağız. Allah'ın izniyle aracın arızası gidecek. Bakın hava almayı bir kere daha gösteriyorum. Aşağı bakıyor. Diğer tarafta da yine aşağı bakıyor.